Baldır, kolay gelsin, hayırlı olsun. Olacak diyorsun. Harekat karıştır bakalım. Her şey bu şartlarda güzel. Tabii tabii. Türkiye'nin Ha, Türkiye'nin.
Hani o senden baraba çıxmışdı. Nə günü verir barım qədrə izləsin.
Her zaman izlersin.
Ba. Çeçil yapıram, sağ olun.
Seçil yapıyorsun. Nasıl yapılıyor seçil?
Öncə altını qalırıq, ondan sonra üstünə kiratımızı qoyuruq. Ondan sonra maya atırıq. Atdıqdan sonra da çeçil yapırıq.
Nasıl da verir görmüşsün?
Ben de torunumun başına bak karanfiller döküyorum. Bak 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 bak.
Gördün mü?
Gelin bay bay et.
Güneş mi çatlatmış yanaklarını?
Vallahi aşağı ineceğiz.
Bu İstanbul'dan buraya gitti deme doğruymuş ha. Yani sen dedin ya emekler görsün gelsin.
Bakın bakın. yetmiş yedi dağın çiçeğinin güzelliğine, kokusuna bakın bak.
O yağı da
Mis kokuyor mis, inanın.
Emekler
Gurbetçiler, emekçiler buna özellikle dikkat edelim. Bakın.
Onlara da ver.
Bunu tadalım, tadalım. Allah rızası için tadalım. Buraya bak.
yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi şeker vardı, şeker düştü yüze.
Oh, oh. Evet, evet.
üç yüz yirmi şeker vardı bende. üç yüz yirmi.
Kendimize de çok teşekkür ederim. Yengeme de, bunlar da benim ciğerlerim.
Şu anda yüze düştü.
Buraya bakın. Yani
Yaşa korkma.
Aa, buna da ver.
al. Biz istiyoruz ki bu havayı her, herkes tatsın. Emekli olanlarımız, e, daha gurbette olan da imkanları olmayanlar istiyoruz ki bu köyümüzde ikamet etsinler. Bu güzelliği tatsınlar. Hepsine buradan İstanbul halkında olanlara, bütün gurbettekilerine ayrı ayrı selam ediyorum. İyi günler diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Yani köye dönmelerini istiyorsunuz.
İlla ki, illa ki bir gün bu dönüş vardır. Bir gün bu dönüşler olacaktır. Yani buna hepimiz inanmamız lazım. Bir gün olacaktır. Hem de fazlasıyla. Belki e, talep olduğu zaman burada o imkanlar olmayacak. Eski zamana döneceğiz biz. Eski güzelliğe döneceğiz biz. Köyümüz iyi, köyümüz huzurlu. Köyümüzde çok güzel bir huzur vardır. Allah'ın izniyle e, bütün komşularımız birbiriyle anlaşma konusunda her konuda çok güzelliklerimiz vardır. Bu hususta diyebilirim ki Merkez Hacıveli Köyü yöresel olarak örnek diyebilirim. Allah'ın izniyle örnektir de. Yaylada siz buyurun isterseniz de şey yapın. Yayladan bir, bir saate kadar biz geliriz abi.
Ha ben görüştüm, onunla görüştüm. O bana telefon etti, görüştüm.
O tarafı çekeceğim.
Abi çekilecek, oralar çekilir hepsini.
Siz de şeklinizi şamanı çekeceğim.
Yaylan.
Gerçek seven kalbin bu duygusu arar. Hani iki yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile bebek yar kıskanıyorum. Kıskanıyorum.
Aman öksüz oğlan da der ki bülbüller ötmez. Hele o nazlı yarın hayalı da yine karşımdan gitmez aman aman. Atımı kuşattım Erzurum Van'da. Hele iller güler söyler de vala sevda var bende aman aman.
Yayla. Göre iyisi olmasın.
Yaylada hanıma yardım ediyor işte, inekleri sağıyor, ben de danaları çekiyorum. Böyle hayatımızı geçip kendim emek, emekliyim.
Ne bileyim ya.
Elektriği istiyoruz. İki kilometre yerden muhtarımızın bu kadar çabasına rağmen ama bir türlü başarıya gelmedi. He, dünyadan haberimiz olur. Her şey mum ışığında yatıyoruz.
Geceleri mum ışığında mı oturuyor?
Vallahi mum ışığında yatıyoruz.
Ha.
Yaylada tek sorunumuz efendim, jeneratör almışı, karılarımız ellerinde sağa sağa ellerinde bütün ya, yoruldular. Kolları ağrıyor. Her gün doktora götürüyorum. Hani bunun bir e, elektriğimiz olsa hanımlarımız bu kadar ezilmez. doksan kilonun hanımı getirdim, yetmiş beş kiloya indi ineği sağa sağa.
Kaç kiloydu?
doksan kilo.
Ha, zayıfladı yani.
Zayıfladı, zayıfladı. Yani bunu elektriği yenge rahat etmek için rahat, elektriği istiyoruz. Bunun elleri kolları tamamen kaldı. E bundan sonra yaşlarında bana kim bakacaktı?
Ha, yani çok iyi bakıyorsun yengeye.
Bakıyorum, bakmasına bakıyorum bana inekler sağınca tamamen zayıflıyor.
Ha, sen de yardım ediyor musun işlerinde?
Ben de danayı manayı sen ufak işler önemli o kadar değil yani.
Ağır işleri yenge yapıyor tabii.
Ağır işler o yapıyor canım. Ben hiç olmazsa ağır işi yapmasa ben.
Yengeye de türkü söylüyor musun?
Kızıl kan içinde can veren kardeş, can veren yoldaş, bize Dönelim. Küçücük dağılmaz, bina yapılmaz. Deş kalk gidelim. Demek ki saç çalmak da, türkü söylemek de evlenmenin bir yani insanlara karşı bir şeymiş.
Bir marifet. Yani saz türküyle aldın yani.
Marifetmiş. Başka vermiyordular ki efendi ya. Fakirdik yani.
Heh, kolay gelsin size.
Teşekkür ederim, sağ olun efendim. Sizlere ve muhtarımıza çok teşekkür ederim.
Dur hele gazda.
Başını o kadar kirleme de. O ola ola.
Çimen bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı?
Ya burada neler varmış he?
Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yana akar. Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? Gürgenin dalındayım, köprünün başındayım. Anam beni sorarsa kızların yanındayım.